Herkese merhaba. Nüfus ve Vatandaşlık bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu videomuzda Nüfus ve Vatandaşlık bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Nüfus ve Vatandaşlık bölümü yeni bir bölüm sayılır. Ee, henüz mezunlarını yeni yeni vermeye başladı. Ee, bu yüzden e, vereceğimiz bilgiler tamamen net olmayacak. Şimdiden uyaralım. Arkadaşlar, bölüm bir ön lisans bölümü, yani iki yıllık bir bölüm. Tüm iki yıllık bölümlerde olduğu gibi Nüfus ve Vatandaşlık bölümü için de girmeniz gereken sınav T Y T, almanız gereken minimum puan ise yüz elli. Nüfus ve Vatandaşlık mezunları nerelerde çalışır, nerelere atanır ona bakalım arkadaşlar. Bölüm mezunları İçişleri Bakanlığı bünyesindeki tüm birimlerde, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün bütün il ve ilçelerinin ilçelerinde bulunan merkez ve taşra teşkilatlarında, özel hukuk danışmanlık bürolarında ve noterlerde çalışabilir. Peki ne iş yaparlar? Görevleri nelerdir? Nüfus olaylarına ilişkin form ve tutanakları düzenler, nüfus ve aile cüzdanlarını düzenler, ilgili mevzuat hükümlerine uygun olarak yetkililerce düzenlenmiş tutanak, belge ve resmi senet ve mahkeme ilamlarına dayanarak nüfus olaylarını aile kütüğüne işler. Bizim için en önemli kısım burası arkadaşlar. Bölüm tercihi yaparken bölümün atamaları var mı? Varsa iyi mi, kötü mü? Ona bakarız. Biz de sizler için nüfus ve vatandaşlık bölümünün atamalarına baktık. Burada arkadaşlar son beş yılda atanan kişi sayısı sıfır yazılıyor. sıfır yazılmasının sebebi şu aslında. Dediğimiz gibi bölüm henüz yeni bir bölüm. Mezunlarını yeni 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 vermeye başlamış bir bölüm. Bu yüzden K P S S atamalarında bu bölüm mezunlarına kontenjan verilmemesi gayet normal. Önümüzdeki süreçte ya da önümüzdeki yıllarda bölümün ne olduğunu göreceğiz. Atamalarda kaç kontenjan verilecek onu da göreceğiz. Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz. D G S yani dikey geçiş sınavı her sene gerçekleştirilen ve isteyen iki yıllık bölüm mezunlarının girebildiği bir sınav. Türkçe ve matematik testlerinden oluşan bir sınav. Arkadaşlar, nüfus ve vatandaşlık bölümünü bitirdikten sonra siz de D G S'ye girip yeterli puanı aldığınızda halkla ilişkiler ve tanıtım, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümlerinden istediğiniz birini tabii ki puanınızın yetmesi şartıyla tercih ederek e, dikey geçiş yapabilir ve eğitiminize yeni bölümünüzün üçüncü sınıfından devam edebilirsiniz. Peki e, maaşlar ne durumda? E, nüfus ve vatandaşlık mezunları kamu kurumlarına atandığı zaman memur olarak beş bin lira civarında maaş alabilir. Özel sektörde e, maaşlar biraz daha düşük olabilir arkadaşlar. Muhtemelen ilk etapta asgari ücretle başlatılacak. E, daha sonra yine maaşınız üç ila beş bin lira arasında değişebilecektir.
Nüfus ve Vatandaşlık bölümünü daha yakından tanımak isteyenler için elizan nokta net adlı web sitemizde daha ayrıntılı bir tanıtım yazısı da oluşturduk arkadaşlar. Dilerseniz Google'a Nüfus ve Vatandaşlık Bölümü elizan nokta net yazarak bu içeriğe ulaşabilir. Bölüm hakkında merak ettiğiniz her şeyi öğrenebilir veya sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Bölüm hakkında söylemek istediklerimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.